Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Sudan'da havalimanına inişi sırasında Türkiye'nin tahliye uçağına ateş açıldığı bildirildi. Reuters'in aktardığı habere göre Sudan ordusundan yapılan açıklamada Türk uçağına orduyla çatışan paramiliter Hızlı Destek Kuvvetleri tarafından ateş açıldığı belirtildi. Açıklamada Hartum'daki havalimanındaki saldırıda mürettebattan bir kişinin yaralandığı ve yakıt tankının zarar gördüğü ancak uçağın iniş yaptığı kaydedildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise çatışmaların devam ettiği Sudan'da mahsur kalan vatandaşlarımızı tahliye görevi için Vadi Saidna'ya giden C-130 tahliye uçağımıza hafif silahlı ateş açılmıştır. Uçağımız emniyetle inişini gerçekleştirmiştir. Personelimizde yaralanan olmamakla birlikte uçağımızda da gerekli kontroller yapılmaktadır denildi. Sudan ordusu isyancı olarak tanımladığı HDK'yı tehlikeli manevralarla tahliye çalışmalarını engellemeye çalışmakla suçladı. HDK ise açıklama yaparak Türk uçağına ateş açtıkları bilgisini reddetti. Ateşkese bağlı kaldıklarını savundu. HDK'nın açıklamasında eylemlerini örtbas etmek için yalan ve iddialar yayarak medyayı dezenformasyon kampanyalarının devamında feshedilmiş rejimin aşırılık yanlısı kalıntıları tarafından desteklenen silahlı kuvvetlerin darbeci güçleri, güçlerimizin bir Türk tahliye uçağına saldırdığını iddia etti. Sahadaki gerçekler bu iddiaları yalanlıyor denildi. Yerel saatle 7.25'te iniş yapan uçakta onarım çalışması başlatıldığı bildirildi. Bu, Sudan'da çatışmaların başladığı günden beri bir yabancı ülkeye ait bir tahliye uçağının hasar gördüğü ilk olay oldu. Birçok ülke Sudan'daki vatandaşlarını tahliye etmek için zorlu bir operasyon yürütüyor. Yerel saatle 7.25'te iniş yapan uçakta onarım çalışması başlatıldığı bildirildi. Bu, Sudan'da çatışmaların başladığı günden beri bir yabancı ülkeye ait bir tahliye uçağının hasar gördüğü ilk olay oldu. Birçok ülke Sudan'daki vatandaşlarını tahliye etmek için zorlu bir operasyon yürütüyor.